Merhaba, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü Cerrahi Hastalıkları Hemşireliği ders tanıtımına hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Yazile Sayın. Öğrenciler bu derste cerrahi geçirecek hastalara uygulanacak olan ameliyat öncesi, sırası, sonrası bakıma yönelik bilgi ve becerileri kazanmaktadırlar. Dersimizin içeriğinde özellikle cerrahi ile ilgili genel kavramlar, e, enfeksiyon e, kontrolü yani cerrahi alan enfeksiyonları, cerrahi hastasında sıvı elektrolit asit baz dengesizlikleri, cerrahi hastasında şok bakımı, cerrahi hastasının ameliyat öncesi, ameliyat sırası, ameliyat sonrası bakımı, cerrahi hastalıklar ve bu hastalıklarda hastanın bakımıyla ilgili bilgiler verilmektedir. Dersin öğretim yöntemleri temel olarak anlatım yöntemi olmakla birlikte anlatım yöntemi birçok yöntemle desteklenmektedir. Bu yöntemlerin içerisinde soru cevap, tartışma, çeşitli ders içeriklerine göre çeşitli videolar, bu videoların yanında laboratuvar çalışmalarıyla da dersimiz desteklenmektedir. Öğrencilerimiz klinik uygulamaya çıkmakta ve öğrendikleri bilgileri klinik uygulamada yapma fırsatı bularak teorik bilgiyi pekiştirmektedirler. Yine ders öğretim yöntemlerimizin içerisinde proje çalışmaları, çeşitli ödevler, vaka çalışmaları ile de ders desteklenmektedir. Bunun dışında beyin fırtınası yöntemini de dersimizin sunumu esnasında kullanmaktayız. Zaman zaman konuya özgü olarak role play'ler de planlanabilmektedir. Seminer çalışmalarını önemsemekteyiz. Verilen ödevlerde, özellikle seminer çalışmalarında alana özgü bilgiyi öğrencinin araştırması, bulması ve sınıfa getirerek grup içerisinde sunma becerisinin gelişmesi hedeflenmekte. Burada amaç öğrencinin çeşitli alana özgü bilgileri keşfetmesi, farkına varması ve bu konuya ilgi duyması istenmektedir. Dersin ölçme yöntemleri ara sınav ve finalden oluşmakta. yüzde kırka altmış oranında. Vize ve final ders, vize ve finalin değerlendirmesi içerisinde elbette ki öğrencinin yapmış olduğu Projeler, ödevler ve seminer değerlendirmesi, klinik uygulamalara da yer verilmektedir. Klinik uygulamamızda özellikle Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin kendi hastanesi kullanılmakta. Başta genel cerrahi servisi olmak üzere kalp damar cerrahisi, ortopedi servisi, üroloji servisi, plastik cerrahi, plastik cerrahinin yanında yine diğer yan cerrahi klinikleri olan kulak, burun, boğaz, göz gibi kliniklere de öğrencilerimiz çıkmakta. Bunların dışında ameliyathaneyi de öğrencilerimiz kullanmaktadır. Ameliyathaneye gitmeden önce böylesi kritik bir ortamda nasıl davranmaları gerektiği konusunda deneyim ve bilgi edinebilmeleri için bir miktar streslerini de azaltmak ve korkularını da kontrol altına alabilmeleri için özellikle laboratuvarımızda simülasyon ortamı onlara oluşturmaya çalışmaktayız. Laboratuvarımızda bir hastanın nasıl ameliyat sahası içerisinde hazırlandığı, skrap ve sirküle hemşirenin nasıl hazırlandığı ameliyata onlara gösterilmekte. Öğrencilerimiz ameliyat önlüğünün nasıl giyindiğini görmekte ve kendileri de giyinmektedir. Cerrahi yıkanmayı deneyimlemektedirler burada. Steril bir saha içerisinde nasıl hareket etmeleri gerektiğini özellikle burada kendileri de öğrenmiş olarak çıkmaktadırlar. Bir steril saha içerisinde hangi alanda özellikle daha kritik davranışlar içerisinde yer almaları gerektiğini burada kavramış oluyorlar. Yine yara bakımı konusunda, cerrahi dersin temel konusu olan yara bakımı konusunda da laboratuvarımızda mesela stoma bakımıyla ilgili uygulamalarımız olmakta. Yine birçok uygulamamızı laboratuvarımızın içerisinde gerçekleştirmekteyiz. Ameliyat sonrası hastanın e, anestezi e, sonrası hastanın bakımıyla ilgili ne gibi kritik bir dönemden hasta geçer? Ameliyat sonrası hastanın e, ameliyattan çıktıktan sonra erken dönem bakımında neler yer alıyor? Ameliyattan sonraki e, bu sürecini anlayabilmesi için öğrencimizde özellikle ameliyat sonrası bakım ünitesinde nasıl bir süreç takip ediliyor, bunu izleyebilmesi için bu da laboratuvarda sahnelenmeye çalışılarak taburculuk kriterlerinde neler yer alır, bunları da öğrencimize vermeye çalışıyoruz. Hemşirelik bölümünde Yüksek lisans hemşirelikte hemşirelik programı üzerinden yürütülmektedir. Cerrahide e, yüksek lisans olmamakla birlikte öğrenciler arzu ederlerse cerrahiye ait dersleri e, yüksek lisans, hemşirelikte yüksek lisans programı içerisinde alabilmektedirler. Bu kapsamda cerrahi hastalıkları hemşireliği, transplantasyon hemşireliği, ameliyathane hemşireliği gibi dersleri ağırlıklı olarak yüksek lisans ders programı içerisinde almaktadırlar. Bunun dışında öğrencilerin cerrahi dersiyle ilgili sormak istedikleri sorular olduğunda bize telefonla ya da mail yoluyla ulaşabilirler ya da fakültemizin sekreterliğine de ulaşarak kendilerine gerekli desteğin sağlanacağını bildirmek isterim. Teşekkür ederim.